Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda size ürün birim maliyet hesaplamasının nasıl yapılacağını göstereceğim. Zaten gümrük maliyet hesaplamasını gümrük vergisi hesaplaması videosundaki Excel'le aynı olacak aşağı yukarı arkadaşlar. Öncelikle bir Excel açıyoruz. Benim yaptığımı siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ürün, ürün, birim fiyatı, ürün toplam adet yazıyoruz arkadaşlar. V R gözlük diyelim. Çin'deki fabrikayla görüştünüz ve bu ürünün bir dolar olduğunu, bir dolar anlaştığınızı düşünelim arkadaşlar. on bin tane için fiyat aldığınızı düşünelim. Daha sonra arkadaşlar ürün nakliye firmasıyla da görüştünüz ve bu ürünleri Türkiye'ye getirmek için toplamda üç yüz elli dolar nakliye masrafının olduğunu öğrendiğinizi varsayalım. Ürün nakliye masrafı üç yüz elli dolar diyelim buna. Şu şeyi yazalım. Ürün toplam maliyetini yazalım. Burada görmeniz, görmeniz açısından formül yapıyorum arkadaşlar. Hani ürünün fiyatı belki küsuratlı bir fiyat. Da şöyle tıklayıp C T R'ye tıklayıp direkt buradan bu şekilde bulabilirsiniz. Daha sonra gümrük müşavirliğinizle görüştünüz ve K D V veya gümrük vergisi size gümrük vergisi oranı diyelim. Size mesela yüzde yirmi beş gümrük vergisi olduğunu söylesin. Gördüğünüz gibi iki bin beş yüz dolar, e, gümrük maliyeti çıktı. Onun dışında arkadaşlar gümrük gümrükçünün maliyeti diyelim. Gümrük işlem maliyeti diyelim. Bu gümrükçüye ödeyeceğiniz para da arkadaşlar elli dolar olsun. Daha sonra hangi liman inecek? Mesela Alsancak Port'sa orada ardiye masrafları falan olacaktır bir elli dolar mesela. Çok fazla çıkmaz bu zaten arkadaşlar ardiye masrafları. Liman ardiye Masrafları diyelim. Ardiye masraflarını hangi limana inecekse ürün arkadaşlar, o limanı daha önceden arayıp bilgi alabilirsiniz. Buna da diyelim ki mesela yüz dolar diyelim arkadaşlar. Onun dışında hani burada başka bir maliyet olursa, e, onu da kendiniz eklersiniz. Ama genel olarak, e, ana maliyetler bunlar. Hani ürün fabrika fiyatı, gümrük maliyeti ve lojistik fiyatıdır arkadaşlar. Şuradan bir en baştan gidelim. Ürün nakliye masrafı üç yüz elli dolar dedik. Ürün toplam maliyeti on bin dolar. Gümrük maliyeti, gümrük işlem maliyeti, pardon, artı liman ardiye masrafları. Mesela bu on üç bin dolar oldu arkadaşlar. Buna iç nakliye diyelim. Mesela Alsancak Limanı'na geldi. Alsancak Limanı'ndan bununla daha ürünün siparişini vermeden, e, fiyat alabilirsiniz. Yani limandan mesela nereye? İzmir Alsancak'tan örnek veriyorum Çiğli'ye. İç liman masraflarında arkadaşlar otuz beş dolar diyelim mesela. on üç bin otuz beş dolar yaptı arkadaşlar. Toplam diyelim. Gördüğünüz gibi toplamda bize on bin adet ürün için on üç bin otuz beş T L maliyet çıktı. Şu şekilde yapalım. Birim maliyeti diyelim. on bin adet ürün aldığımızı söyledik. on üç bin otuz beş bölü on bin. Gördüğünüz gibi bir virgül otuz sente geldi arkadaşlar ürün maliyeti bize. Ürün maliyeti hesaplama bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi zaten ürünün fiyatını fabrikadan alıyoruz. Ürünün nakliye fiyatını lojistik firmasından alıyoruz. Vergi oranını G T I P koduyla, G T I P koduyla arkadaşlar gümrük müşavirinden öğreniyoruz. Bu şekilde liman ardiye masraflarını liman arayarak öğrenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.